Evet, ses geliyor mu arkadaşlar? Neyse, ses geliyor diye.
Ben duyuyorum.
Ne? Vallahi bir sen duyuyordun, kimse <laughs> duymuyordu.
<laughs> Şu anda kimse duymuyor mu bizi?
Geliyor mu ses? Vallahi ses yok diye.
Gelmiş, gelmiş, gelmiş.
Gelmiş mi?
Gelmiş.
Gelmiş, tamam. İyi. Geldiyse ölmek var, dönmek yok. Bugün senin şiirini ama bu şöyle bakalım. Bir tane tabii ki okuyacağız abi.
Ha, şiiri mi okuyacağız? Ha, tamam, tamam, peki.
Niye bağlandık tekrar?
<laughs>
Aa, öyle kaçacak, kaçmak var mı?
Tamam, peki, tamam.
Ama şimdi güzel tarafından bakacağız gene. Tek şiir okuyacağımıza şimdi istediğimiz kadar okuyabiliriz.
Evet. Tamam, peki. O zaman Cemal Süreyya
Sen müziğini de güzel güzel ayarlayabilirsin.
ile başlıyoruz.
Hadi başlayalım bakalım.
Aşkı okuyoruz Cemal Süreyya'dan.
Tamam, müzik ne? Oo, müzik de geliyor.
Geliyor.
Hadi bakalım.
Şimdi sen kalkıp gidiyorsun.
Karşınızda radyo, çok pardon abi. Radyo Çam. <laughs> Karşınızda Mehmet Çam. <laughs>
Şimdi sen kalkıp gidiyorsun. Git. Gözlerin durur mu? Onlar da gidiyorlar. Gitsinler. Oysa ben senin gözlerinsiz edemem bilirsin. Oysa Allah bilir, bugün iyi uyanmıştık. Sevgiyeydi ilk açılışı gözlerimizin, sırf onaydı. Bir kuş konmuş parmaklarıma, uzun uzun ötmüştü. Bir sevişmek gelmiş, bir daha gitmemişti. Yoktu dünlerde, evvelsi günlerde yoksulluğumuz. Sanki hiç olmamıştı. Oysa kalbim işte şuracıkta atıyordu. Şurada senin gözlerindeki bakımsız mavi, güzel laflı İstanbullular. Şurada etin çoğalıyordu dokundukça lafların, dünyaların. Öyle düzeltici, öyle yerine getiricilik sevmek ki Karaköy Köprüsü'ne yağmur yağarken bıraksalar gökyüzü kendini ikiye bölecekti. Çünkü iki kişiydik. Oysa bir bardak su yetiyordu saçlarını ıslatmaya, bir dilim ekmeğin, bir iki zeytinin başınaydı doymamız. Seni bir kere öpsem, ikinin hatırı kalıyordu. İki kere öpeyim desem, üçün boynu bükük. Yüzünün bitip vücudunun başladığı yerde memelerin vardı. Memelerin kahramandı sonra. Sonrası iyilik, güzellik.
Harika.
Ya
Yani şiir olağanüstü ama yorum da burada tabii çok çok önemli. Yorum da harika. Ağzına sağlık gerçekten.
ama şunun güzelliğine bakar mısın? Yani şunun güzelliğine bakar mısın? Yani ne kadar bu nasıl bir sevmekse, bu nasıl bir sevmekse Kerem.
Muhteşem sözler.
Yani seni bir kere öpeyim desem ikinin hatırı kalıyordu. İki kere öpeyim desem üçün boynu bükük diyor ya. Yani gerçekten
Bundan daha güzel şekilde nasıl ifade edilir, değil mi?
evet işte. Bir de eskiden yaşamışlar böyle aşkları tabii. Bunlar eskiden varmış galiba. Yani eskiden yaşanmış ve galiba bir daha olmamış yani.
Abi eskiden cep telefonları yoktu biliyorsun.
Evet. Evet.
Yani sen de az çok o dönemleri biliyorsun. Yani cep telefonu yoktu. Mektupla şey yapılırdı. Şimdi ya bu tür şeyler kaleme alınırdı. Şimdi dürtülüyor uzaktan. Dürtmelerle ilişkiler gidiyor.
Evet. Prodüksiyon ve online aşklar ya. Prodüksiyon ve online aşklar dönemi yani. Bir aşkın şeyi var ya hani bu prodüksiyon kısmı var.
Aynen.
Ben çünkü prodüksiyoncuyum, oradan biliyorum. Yani aşkın prodüksiyon olma hali var biliyorsun.
Tabii.
Yani prodüksiyon mesela nedir? Yani prodüksiyon yapan insanları işlerini hiçe saymak için söylemiyorum bunu. Olması gereken olması gerektiği yerde ve şekildedir yani. Baktığın zaman her şey olması gerektiği gibiyse aslında senaryoya uygunsa, yani orada bir senaryo vardır çünkü oynanacak. Sen prodüksiyon işini doğru yapmış olursun. Aşkta da böyle aslında şu dönemde. Baktığın zaman işte aşklar prodüksiyon aşk yani. Her şey olması gerektiği gibi yani.
Aynen.
Her şey oraya senaryoda yazdığı gibi koymuşlar yani.
Maalesef olması gerektiği gibi mi? Böyle olmamalı. Ben bunu kabul etmiyorum aslında. Olması gereken bu değil. Ama yaşanan bu şu süreç içerisinde, şu dönemde ve kısa orta vadede de değişmeyecek. Yani işte hani şu dönemin bize hatırlatması gerekli şeylerden bir tanesi de bence bu olmalı. Şu hepimizin içe, içe kapandığımız, evlere kapandığımız şu dönem içerisinde sevgi kavramının, gerçek aşkın ne olduğunu kendi içimizde bence öncelikle biraz özümsemeliyiz diye düşünüyorum Mehmet.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle haklısın, kesinlikle haklısın. Ve bu bir fırsat aslında. Yani ben her zaman söylüyorum. Yani bu tür yani kapanma halleri bir insanın kendini bulması için büyük bir fırsattır. İkincisi de çok büyük şeyler yapılabilir. Yani hep ben ben demeyeyim. Yani ben de çünkü daha öncesinde böyle bir 20-30 gün kendimi kapatmıştım ve oradan böyle çok başka birisi olarak çıkmıştım. Bir sömestri, uzun bir sömestrde kendimi eve kapatıp sadece Fransızca çalışacağım ve başka hiçbir şey yapmayacağım deyip günde 16 saat çalışmıştım.
Ve çıktığımda gerçekten muhteşem şeyler oldu. Bunun dışında yani bu salgınlarda biliyorsun dünyada ilk defa olmuyor. Yani işte veba salgını 17. yüzyılda ya büyük bir süre boyunca ya dünyayı tehdit etmiş ve büyük eserler verilmiş. Yani mesela Shakespeare bu salgınlardan kaçan, kendini izole eden büyük yazarlardan bir tanesi. Yani bu deha kendini kapatıyor 14-16 ay boyunca dışarı çıkmıyor ve ya Kral Lear'ı yazmış, Macbeth'i yazmış, Antonius ile Kleopatra'yı yazmış. Yani o baktığın zaman bütün aslında büyük eserlerin arkasında bu tür kapanma halleri var. Yani biz bunu buna dönüştürebiliriz. Yani bunu mutlaka terörize etmek zorunda değiliz yani. Oturup böyle sabahtan akşama kadar evde kek yapıp yani böyle kendimizi karbonhidrat ve şekere boğup sonra ağır ağır bunalıma girip ondan sonra da buradan fil gibi çıkmak zorunda değiliz yani. Burayı da çalıştırabiliriz diye düşünüyorum yani. Ve bu yapılabilir yani.
Aynen öyle. Bence ama şu anda sen bizim yüreklerimizi biraz daha çalıştır. İkinci şiirimiz gelsin abi.
Aa öyle mi?
Ne var sırada? Evet, öyle tabii, artık vakit sınırımız yok.
Yine şiir mi? <laughs>
Vallahi istiyorlar. Altyazıları okuyor musun bilmiyorum. Şiir istiyorlar senden.
Yok. Yani ne okusak ki? Bir tane de size
Sevdiklerinden, sevdiğin şiirlerden bir iki tane oku abi.
bir tane de Lavinia okuyalım ve bitirelim hadi.
Peki bakalım.
Özdemir Asaf biliyorsunuz Lavinia. O da güzel şiirdir.
Bilmez miyiz? Harikadır. Cemal Süreyya, Özdemir Asaf, yani olağanüstü şairler bunlar.
Evet. Ne güzel yaşamışlar. Yani ne güzel yaşamışlar. Keşke onları biz de yaşayabilsek diye şey yapıyorum yani. Öyle aşkları keşke biz de yaşayabilsek diyorum yani. Nerede kaldık? Sana gitme demeyeceğim. Üşüyorsun. Ceketimi al. Günün en güzel saatleri bunlar. Yanımda kal. Sana gitmeyeceğim. Gene de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyleyeyim, incinirsin. Sana gitme demeyeceğim ama gitme Lavinia. Adını gizleyeceğim. Sen de bilme Lavinia.
Süper. Harika.
Evet. Güzel yani, çok güzel yani, çok güzel yazılınca tabii şey yapıyor. Şimdi bir yandan komşumun açılmayan sunroofuyla galiba ilgilenmek zorundayım artık. <laughs> Yani çünkü o da yazıyor neredesin artık gelmeyecek misin diye. Çok keyif aldım. Gerçekten sen bir saat dediğinde eyvah o bir saat ne yapacağız ki biz ne konuşacağız ki dedim.
Ya ya.
Sen de yani çok güzel akıyor.
Bak üstüne yaptık.
Evet.
Uzatmaları yaptık.
Yani çok çok güzel oluyor, çok güzel akıyor dedin. Gerçekten çok büyük keyif aldım. Yani ilk defa bunu yapıyorum. Yani Instagram şeyi de canlı yayın da acayip keyifli bir şeymiş demeyeceğim. Çünkü seninle olduğu için muhtemelen bu keyfi aldım.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Umarım yani tekrar
En yakın zamanda tekrarlayalım. Bu sefer daha çok artık tanıdılar nasıl olsa bizim takipçiler de.
umarım. Evet. Evet.
Bu sefer tanışma faslını geçip direkt olarak hayattan, aşktan, bunlardan bahsederiz. Şiirler okuruz, sürprizler yaparız. Olur mu?
Tamamdır.
Olmaz mı?
Harikasın.
Olur. Tamam. O zaman benden de şiir istiyorlar.
Harikasın. Çok çok teşekkür ederim beni aldığın için.
Abi sen hemen komşuya, ben de dostlara bir tane şiir okuyayım.
Tamam. Peki.
Ben de ondan sonra kapatayım, vedalaşayım onlarla.
Çok öpüyorum. Çok öpüyorum seni.
Hadi dikkat et kendine.
Herkese çok selamlar, saygılar. İyi akşamlar.
Evet. Sevgili Mehmet Çam ayrıldı. Yani kamera önünde ve arkasında tanıdığınız bir takım insanların aslında ne kadar doğal olduklarını göstermeleri adına bu platform bence çok iyi bir şey oldu, vesile oldu. Bundan sonra da dostlarımız gelecek. Burada karşılıklı paylaşmalar yapacağız. Aslında hiç bugün hesapta yoktu ama çok fazla talep olduğunu gördüğüm için bir tane şiir de ben okuyayım. Ondan sonra bugünkü akşamki uzatmalı yayınımızı kapatalım. Olmaz mı? Peki. Mehmet güzel müzik açmıştı. Dur ben de bir müzik açayım bakayım. Müzik sesi geliyor mu arkadaşlar? Benim hep fonda olur aslında böyle bir müzik. Sıfır noktası. Bu şiir biraz daha aslında şu an içinde bulunduğumuz günleri de şey yapan, kapsayan, içeren bir şiir. Tabii ben bunu yıllar önce yazmıştım. Genel hayatı düşünerek yazmıştım. Bunu dinlerken bugünleri özellikle şu an evde olduğunuz zamanları düşünerek bundan sonraki yeni hayatınızda yapacaklarınızı, geçmişe dair iç mahkemenizi nasıl düzgün şekilde, doğru şekilde kuracağınızı, gerekirse kendinizi yargılayacağınızı, yargıladıktan sonra cezalandırmadan bundan sonrası için doğru hedefler noktasında bu iş hayatınızda olabilir, özel hayatınızda olabilir. Bu şekilde gitmenizi tavsiye ediyorum ve sıfır noktası diyoruz. Sürekli bir hedefim var. Bir kısmını başarıyor, bir kısmında başarısız oluyorsun. Sonra başka bir hedef koyuyorsun önüne. Çıtayı sürekli yükseltiyorsun.
Yeni bir dil öğrenmek, üniversiteyi iyi bir derecede bitirmek, çok, daha çok para kazanmak, 30'una gelmeden evlenmek, tüm dünyayı gezmek. Sürekli hayaller kuruyor ve bu hayaller peşinde koşuyorsun. Peki ya zaman? Zaman akıp gidiyor bu arada. Haftalar, aylar, yıllar. Bir bakmışsın, hayatın sonuna gelmişsin. Her şeyin sıfırlanacağı an. Ölüm kapıda. Ve o ölüm anı geldiğinde geriye dönüp bir bakıyorsun, hiçbir şey kalmamış elinde. Sanki tüm hedeflerin, tüm hayallerini toplamış, sıfırla çarpmış ve sıfır hepsini yutmuş gibi. Ve o an aklın başına geliyor. Yaşadığın büyük hayal kırıklığıyla. Diyorsun ki keşke en başta resmin bütününü görebilseydim. Diyorsun ki keşke en başta o sıfırı hesap etseydim. Bir ömür stres altında çalıştın. Çok para yaptın. Ama ne oldu? Ölüm ile hepsi sıfırlandı. Yabancı dil üstüne yabancı dil öğrendin. Ama hiç dil bilmeyen ile aynı yere gidiyorsun bak. Hedefine ulaşan da ulaşamayan da. Çok para kazanın da en parasızın da gideceği yer belli. Herkesin sıfır noktası aynı. Ölüm. O halde dostlar, eğer ölüm ile her şey sıfırlanacak ise bu kadar hırs niye? Dostlarını kırmaya, ailen ile para yüzünden tartışmaya, para, itibar ve kariyer için her şeyi göze almaya, kırıp dökmeye, kıymet bilmeden yaşamaya ne gerek var? Sadece bu dünya için yaşamak belki de en büyük yanlışın. Ölüm ile sıfırlanacak hayat yolunda önceliğin doğru insan olmak olsun arkadaş. An en önemli zaman dilimi, unutma. Anın kıymetini bilmeli ve doğru yaşayarak sıfırı bire çevirmeye çalışmalısın. Diyelim, sizler de bu şiir lütfen üstüne düşünün. Bu geçirdiğimiz günler bitecek. Bir kere şu panik ortamından uzaklaşsın herkes.
Önümüzde belirli günler var. Şu an süresini belki de evet tam olarak bilmiyoruz. Bu dünya daha büyük badireler de atlattı. Bundan sonra da böyle şeyler başımıza gelecek. Her zaman pozitif olacağız, olumlu düşüneceğiz, iyi günleri düşüneceğiz, doğru yerden bakmaya çalışacağız. Baktığınız açı çok önemlidir. Yanlış açıdan bakıyorsanız açınızı değiştirin. Doğru açıya bakın. Doğru açıyla bakarsanız eğer elinizdekilerin kıymetini daha iyi göreceksiniz. İnanın bana. Bu yaşadığımız bütün olaylardan kendimize dersler çıkaralım. Egolardan arınalım, hırslardan arınalım, gıybeti artık bırakalım, ailemize sarılalım, sevginin kıymetini bilelim ve kendimize çok dikkat edip evlere kapanmaya devam edelim. Görüşmek üzere.